Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı neşe ve sevinçle kutlanmaya devam ediyor. Bugün Melikşah İlköğretim Okulu'ndayız. Gördüğünüz gibi ana sınıf miniklerimiz sağ tarafımızda duran bando takımımızın arkasına yürüyüş koluna geçiyorlar. Evet, müdür yardımcı hocamız sağ olsun bize bu imkanı verdi. Gördüğünüz gibi bütün miniklerimizi teker teker bando takımımızın arkasına
İkişerli sıra yapalım. Yoksa kuyruk çok uzayacak.
almaya çalışıyorlar. Evet, şu anda birinci sınıflar. Düzeltiyorum. Şu anda hala miniklerimiz var, ana sınıfı. Gördüğünüz gibi hepsinin gözleri çakmak çakmak, hepsinin gözlerinden ateş çıkıyor arkadaşlar. Tabiri caizse bunlar bizim geleceklerimiz, nesillerimiz. Evet, bando takımımız da aynı şekilde bu tarafta. Evet arkadaşlar, sizler için tekrar bando takımından yürüyüş kolunu baştan sona kadar hepsini görüntüleyeceğim. Evet, müdür yardımcısı hocamızdan iznimizi aldık. Evet, gördüğünüz gibi buradan başlayacak. Evet. Evet, miniklerimiz burada. Hepsinin elinde Türk bayrağı. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Sayın veliler, bando yürüyüşünden sonra öğrencilerimiz geldiğinde yerleşirken sıkıntı yaşanmaması adına tüm velilerimden ağaç hizasında bulunmalarını rica ediyorum. Özellikle bandodan dönüşten sonra teşekkür ediyorum. Çocuklar, yürüyüşümüz başlıyor. Bayrakları sallaya sallaya, rüzgar güllerini sallaya sallaya. Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi sürekli uyarılarda bulunarak sayın öğretmenlerimiz sosyal mesafeyi kaybetmemek amacıyla evet.
Evet, minik kardeşlerimiz, ana sınıf öğrencilerimiz bando takımının arkasından devam ediyor. Hepsinin ellerinde rüzgar gülleri, flamalar. Evet, bu bir yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı yürüyüş korteji arkadaşlar. Melikşah İlköğretim Okulu tarafından düzenlenen bu muhteşem etkinlik sizler için görüntülemeye çalışıyorum. Evet, hepsi sevinç ve mutluluk içerisinde. Gördüğünüz gibi öğretmenlerimiz sürekli uyarılarda bulunuyor minik arkadaşlarımıza, minik kardeşlerimize dikkatli olmaları konusunda. Evet, birinci sınıflar geldi arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi hepsinin elinde flamalar, pankartlar.
Ben eminim. Ben bir kere kayboldum.
Evet, çekim yapmaya devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Sırada bir büyük sınıflarımız, üçüncü sınıflarımız sırayla bando takımının arkasından devam ediyor. Evet, okul etrafında bir tur atıp tekrar okulun bahçesine geri gelecekler. Biz de karşılamak için okul girişine doğru yöneliyoruz arkadaşlar. Evet, sırada ortaokul öğrencilerimiz var. Evet, ortaokul öğrencilerimiz de başladı. Kortej eşliğinde katılmaya. Gördüğünüz gibi Melikşah İlköğretim Okulu'nda kutlamalar başladı arkadaşlar. Bando takımının arkasında ilk önce ana sınıfı, birinci sınıf, ikinci sınıflar, üçüncü sınıf, orta okullar bu şekilde bir tur atıp okul etrafında yürüyüşe katılacaklar. Evet, yürüyüş bittikten sonra arkadaşlarla röportaj yapmaya çalışacağız. yirmi dokuz Ekim deyince akıllarına ne geliyor? Evet, ne hissediyorlar? Hepsini soracağız bakalım ne cevap verecekler. Evet, son sınıflarımız geliyor. Artık arkadaşlarımız liseye adım atmak üzere. Bu yıl öğrenim hayatlarını tamamlayacaklar. Ve bandomuzun sesi geliyor. Evet, kapıya doğru yönelelim. Girişlerini hep beraber çekmeye, sizlerle görüntülemeye çalışalım. Evet arkadaşlar, bando takımı okul bahçesine giriş yaptı. Biraz sonra gösteriler, minik kardeşlerimizin, ilkokul öğrencilerinin gösterisi biraz sonra başlayacak. Evet, ortaokul öğrencileri de minik kardeşlerimize katılmak için arka tarafta yerlerini aldılar gördüğünüz gibi.
Okul müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenci arkadaşlarım ve kıymetli misafirler, Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan sekizinci yılı dolayısıyla düzenlenen kutlama programına hoş geldiniz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'ne emeği geçmiş olan tüm Türk büyükleri ve şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşu ve arkasından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Hemen dörtlerden bir öğrenci alabilir miyim bayrak tutmak için? Koş koş. E, hayır, evet, hayır. Evet, dikkat.
Ki Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere
Biraz
Kıymetli misafirler, değerli meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bugün ülkemizin her köşesinde millet olarak Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümünü yaşamanın gurur, gurur ve sevincini yaşıyoruz. Bu bayram şüphesiz Türk milleti için en değerli ve en özel bayramdır. Büyük Komutan Gazi Mustafa Kemal önderliğinde olağanüstü zorluklara rağmen yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış ve ülke yönetiminde halkın söz sahibi olması gerçekleştirilmiştir. Bu tarihten yaklaşık üç yıl sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte, yani bugünden tam doksan sekiz yıl önce ülke yönetim şeklimiz Cumhuriyet olarak değiştirilmiştir. Bugün her bir öğrencime sorsak Cumhuriyet nedir diye, halkın kendi kendisini yönetmesi der veya milletin egemenliğini elinde bulundurması der. Doğrudur. Böyle bir anlamı var. Fakat çok yalın bir anlamı. Ama milletimiz için bu anlamdan daha derin anlamlar içermektedir Cumhuriyet kavramı bizler için. Peki nedir bizler için Cumhuriyet? Cumhuriyet, yurdun her yerine yayılacak olan bir seferberliğin ilk adımıdır. Cumhuriyet, ayağında çarıkla gezen atalarımızın bastığı toprağa sahip çıkışıdır. Cumhuriyet, bir tas hoşafla tüm gün savaşan Mehmetçiğin elindeki kınadır. Cumhuriyet cepheye yollarken eşini, oğlunu bir daha dönemeyeceğini bilmektir. Anaların, evlatların gözyaşıdır. Cumhuriyet soğuk dağ başında acaba düşman nereden vuracak diye gözünü dahi kırpamamaktır. Cumhuriyet makineli tüfeğe karşı sabanla direnmektir. Alın teridir, emektir, gözyaşıdır. Cumhuriyet geldikleri gibi giderler diyebilecek bir inanca ve kararlılığa sahip olmaktır. Atatürk gibi olmak, Atatürk gibi düşünmektir. Yoksulluğu, geri kalmışlığı ve cehaleti kabul etmemek tüm dünyaya Türk'ün gücünü yeniden göstermektir. İşte bu sebeple sevgili çocuklarım, Cumhuriyet bizlere korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması için bırakılmış kutsal bir emanettir. Emanetimize sahip çıkmanın en güzel yolu ise çok çalışmaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Konuşmama son verirken tüm gazi ve şehitlerimizi tekrar rahmetle ve minnetle anıyorum. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Bayramımız kutlu, Cumhuriyetimiz baki olsun.
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanır. Unutma vatanı için şehit olanı, rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ey Türk ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanır. Unutma vatanı için şehit olanı, rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın.
Ay yıldızlı bayrağım, Uğruna canım feda.
Aldılar.
Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.
Çocuklar şimdi korumuz onuncu yıl Marşını
Demektir. Cumhuriyet demek özgürlük demektir. Cumhuriyet demek egemenlik demektir. Cumhuriyet demek devrimcilik demektir. Bir. Bir. Cumhuriyet demek adalet demektir.
Cumhuriyet demek halk demektir. Cumhuriyet demek bilim demektir. Cumhuriyet demek Atatürk demektir. Cumhuriyet demek laiklik demektir. Cumhuriyet demek eşitlik demektir.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, milli zaferlerinle kuruldu yüce vatan, çocuklara, gençlere büyük armağan. Milli zaferlerinle kuruldu yüce vatan, çocuklara, gençlere büyük armağan. Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Kalbimizde, göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz.
Karşıya doğru dönebilirsiniz. Korkmaya gerek yok. Yer değişikliği yapmayalım.